Hemen gelelim ilk dinleyicimizin sualinin cevabına. Ama tebrik ederim mesela bu hanım dinleyicimizin. Dedi iki oğlum var. Büyük oğlum dine zengin, zekat verecek dedi. Küçük oğlum da fakir dedi. E, büyük küçüğe e, verdim. Ben dedi işte önce altınla devrini yapmalarını söyledim. Yaptılar dedi. hop verin maşallah çocuklara da. E, sonra dedi e, küçük kardeşi dedi altın aldı. Aldım kabul ettim dedi. Abisine hediye etti dedi altını geri verdi, hediye etti. O da bedelini kardeşine kağıt para olarak verdi. Olmuş mu? Olmuş. olmuş. Ha, efendim kağıt para olarak vermeyecekti de işte altın olarak verdi. Verdi bitti. Devrine gerek yok o zaman. Evet. Yani kağıt para vereceksen devrini yapıyorsun. Veya başka bir usul de bildirmiş Saadet-i Bedi'de. Mesela e, geldi diyelim ki vereceğin zekat miktarı bellidir. E, mesela üç gram altın vereceksin şimdi birer gramlık altınlar var ya artık. Evet. Birer gram altınlardan aldın üç tane. Aldın götürdün. Zekat olarak sana verdim dedin. Aldım evet. kabul ettim dedi. Bitti. Direkt verse de ha. bir şey olmaz. Çünkü niyeti önemli olan niyet. Ha şeyde kalben bir defa niyet etmesi. Bunu sana verdim dedi. İçinde niyet etti. Bitti. Evet. Bir daha bir de, zekat diye söylemesine de gerek yok. Onun bir faydası olur. Ya işte hani abisi veriyor ya. Ya o abimiz zengin ama hiç zekat falan verdiği yok. Ama zekat derse <laughs> ha, zekatını veriyor. Ya suizandan Su izandan kurtarıyor karşı evet. tarafı. Onun için kitaplarda bu bilgi de verilmiş. Hatta bazen aleni vermeli zekatı diye de aynı şekilde o bilgi de aynı şekilde zikredilmiş. Dolayısıyla oldum olmuş. Hayırlı olsun. İkinci bölümde sen. tekrar beraber olacağız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.